Abi tamam eğlendik güldük, bize gerçek top 10 videonu al dedi. Evet, nasıldı video? Mantıklı. Emre Eren hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Size söyledim yıllarca. Bana o videoyu yaptırmayın, hoşunuza gitmez dedim. Yaptırdınız. Nasıldı? Nasıldı? Ben 6 ayda 8 80 kilo verdim. Kaç kiloydun, kaça düştün abi?
Oha.
Çok merak ettim. 80 kilo diyorsun yani. Bir Eye of the Tiger, bir Birdie Light aç hiçbir şey. Beni gaza getiren şey oluyor. Mortal Kombat oluyor genelde. Güzeldi. Bence güzel. Nasıl ya? CRPG ve Point and Click türleri eksik ama güzel videoydu. CRPG türü Baldur's Gate haricinde oyun oynamadığım için olabilir. Point and Click de oynamadığım için olabilir yani. 43 yaşındaki <laughs> versiyonu dört gözle bekliyorum. Mario Wonder bir hafta internette, ben Switch'te oynamak için indirmedim ama Nintendo birilerini yine torunlarına kadar dava edecek. E yani. Super Mario Wonder Metacritic 92. Allah Allah. Emin de spor yapıyor. Tencere kapağı kaldırmaca 3 set 30 tekrar. <laughs> Emine selamlar Burcu buradan. Emine selamlar. Hiç şaşırtıcı değildi. Yani. Video güzeldi ama Ece ablamız daha güzel. <laughs> Villa Ece abla. Videonun sonunda Power Rangers diyordu, dislike bastım. Mantıklı. Black Ops 2 1600 TL oldu. Oo. Uzun yıllar önce en sevdiğim oyun videosu burun karışma bölümünde hayattaki ikinci travma geçen bu sefer tek hatırlatıcı takacaklar. Ne demek efendim? Bir 10 yıl sonra bir daha hatırlatırız. Hiç sıkıntı değil yani. Erik işçisine yaşattıklarını hiç etik değil. Bir gönderme yapmak zorundaydık ya.
Oha.
Yani. Hiçbirine şaşırmayacağımı söylemiştim. Bayağı tutarlı çıktın. E yani abi. Abi yani yıllardır sürekli konuştuğum oyunlar ne olacaktı yani?
Para.
<sighs> Reis sen neredesin? Kaç gündür bir şey oldu sandık. Neredeyim birkaç gündür? Şu videoyu çıkarmakla uğraşıyordum. O kadar, başka bir şey değil yani. Şu videoyu çıkarmakla uğraşıyordum sadece. Böyle türlere göre oyun değerlendirmek çok daha mantıklı. Abi yok çünkü öyle 10 tane en sevdiğim oyun yok yani. Sadece GTA 6'nın PlayStation 4 çıkmasını üzüyorum. Ben de PlayStation 5 yok. Ha, çıkmaması mı çıkması mı üzüyor, çıkmaması mı üzüyor? Anlamadım. Çıkması mı üzüyor, çıkmaması mı üzüyor? Yani beni herhangi biri üzmüyor çünkü. PlayStation 4'e çıkmaz da yani çıkmaması da mantıklı zaten. Yeni nesil oyun sonuçta. PlayStation 4'ün artık desteklenmesinin bitmesi gerekiyor ki oyunlar evrilebilsin yani. Oyunların evrilebilmesi için eski neslin birazcık borçlanması lazım. Yeni nesil çıkalı 3 yıl oldu abi artık yani. Hani 2020'den beri 9. nesildeyiz biz güya. Oyunlar Yani. Aksiyon macera katmanında Ragnarok olmaması şaşırttı. Açıkçası ikisinin arasında kaldım. Ya Zelda'yı seçecektim ya God of War Ragnarok'u seçecektim. İkisinin arasında kaldım bayağı bir düşündüm ettim falan filan. Sonuç olarak aksiyondan birazcık daha şey vermiş oldum. İşin macera kısmına birazcık daha yüklenip Zelda'yı seçmiş oldum. Yani iki oyun arasında gittim geldim. Ön sipariş verenler ne zaman oynayacak? Aa, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Spider-Man'de öyle bir şey yoktu ya. Ön sipariş işte şu gün oynayacağım, bugün oynayacağım falan diye. Yarın akşam 12'de herkes oynayacak herhalde işte. Alanlar yani.
Mantıklı.
Barış Çelik hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Super Mario Wonder oynayacağım mı? İstiyorum oynamayı da. Oynarım muhtemelen bu arada ben onu.
Oha.
Çok büyük ihtimalle Super Mario Wonder oynarım. Ama yayında oynamam. Ya oynarım ama. Bir tek bir Zelda şaşırttı. God of War kesin olur diye düşünüyordum. Valla God of War kesin olur diye ben de düşünüyordum yani.
Oha.
Kral bir sürü video videosu birlikte farklı ama sadece ben 6 tane büyük yapım bekliyorum. Çıktıkça da çıkıyor. Ne yapacağız? Valla şöyle. Saat kaçta çıkıyor Spider-Man 2? Yarın gece işte şeyde çıkar. Yarın gece 12'de çıkar yani muhtemelen.
Mantıklı.
Nerdurance Productions hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Spider-Man optimizasyonu bayağı yapmışlar diyor Digital Foundry incelemesinde. Hadi bakalım. Anomaly Agent demosuna hala bakmadım. Çok tatlı olmuşsun bu arada. Bence en iyi 2D Mario. Olmuşsun. Olmuştu. Adam oyunu övüyor. Ben kendi üzerime alındım. Yusuf Kamış'ın çok tatlı olmuşsun bu arada falan. Kendi üzerime alındım. Adam oyundan bahsediyormuş. Çok tatlı olmuş bu arada. Bence en iyi 2D Mario oyunu yapmış adamlar bence. Oynayalım. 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 Sohbet yayınım yoksa bir şeyler yok. Bugün sohbet yayını sadece. Sanırım artık yıllar bekleyip oyundan ucuzlamasını da görmeyeceğiz. Bu gidişatla hayır. Bu gidişatla göremeyeceğiz. Çünkü bu gidişatla her şeyin fiyatı böyle arttıkça şu an almadığın her şey için sonrasında indirimli fiyatıyla onu fiyatı alacaksın yani.